Sunulması, Garnizon Komutanlığı çelenginin sunulması, Makamı çelengi arz ederim.
Dikkat!
Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmayı yapmak üzere Pamukova Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmeni Mesut Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 83. yılındayız. 10 Kasım yarın Atatürk'ün 57 yıllık hayatı mücadelesini, milletimize kazandırdıklarını ve kazandırmak istediklerini doğru anlama bakımından önemi büyüktür. Bu anlamda Atatürk'ün bize ve ülkemize kazandırdıklarını düşünerek yeni bir 10 Kasım yaşıyoruz. Atatürk'ün vefatının 83. yıl dönümünde her 10 Kasım'da olduğu gibi bu yılda onu yine sevgi ve saygıyla anıyoruz.
Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum.
Ellerinden öpüyorum.
O büyük insan yalnız Türkiye için değil, bütün Doğu milletleri için de en büyük önderdi. Emanullah Han, Afgan Kralı.
Dünya sahnesinden tarihin en dikkat çekici adamlarından biri geçti. Chicago Tribune gazetesi, ABD.
Mustafa Kemal, suskun ağızlarda söyleşir durur. Çaltı burnunda gözetir denizi, Köroğlu'nda bağdaş kurup oturur. Bir inançtır Mustafa Kemal, yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan.
Milli mücadeleyi başlatmak için Samsun'a çıkar. Havza, Amasya, Erzurum, Sivas ve Ankara hattında silah arkadaşlarıyla birlikte gece gündüz çalışarak millet egemenliği esasına dayanan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurar.
Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeriattan daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.